Özgül'den Lezzetler kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok kolay, çok pratik bir sarma yapacağız. Yazdan kuru bir şekilde kavanozuma bastığım yapraklarımı çıkardım, yıkadım, haşladım ve sarmaya hazır hale geldi. 1 kiloyu biraz geçiyor pirincim var. 1,5 soğan, yarım daha vardı önceden, onu da ilave ettim. 2 yemek kaşığı kadar salçam var. 1 kase şişe domatesim var. 1-2 yemek kaşığı kadar nar ekşisi koyuyorum ben, arzuya bağlı. 1 su bardağı zeytinyağı, biraz maydanoz, birkaç diş sarımsak, siz koymayabilirsiniz. 1 çay kaşığı kadar da şekerim var. Biraz baharat, karışık baharatım, kırmızı tatlı biberim, kekik ve nane, biraz da tuz var. Şimdi bunların hepsini rondoya alıyorum. 2 tane limon sıktım. Onun da suyunu ilave ediyorum ve tüm malzemelerimi rondodan geçiriyorum. Rondodan geçen bütün malzemelerimi pirinçle karıştırıyorum. Rengi biraz açık gibi geldi bana arkadaşlar. 2 yemek kaşığı biber salçası ekliyorum. Kıvamını size göstermek istiyorum. Biraz da şişe domates koydum tekrar. Bu kıvamda olacak arkadaşlar. Size nasıl sardığımı göstermek istiyorum. Pirincimi koyuyorum yaprağıma. Kenarlarını katlamadan poşeti kaydırıp incecik bir sarma elde ediyorum. Çok kolay arkadaşlar.
Daha yakından göstermek istiyorum. Bu şekilde yarım saatte bir tencere sarma yapabilirsiniz. Pişirmeden önce üzerine biraz şişe domates döküyorum. Bu şekilde daha çok seviyoruz. Biraz sıvı yağ, zeytinyağı, bir su bardağı kadar var sanıyorum. Ve yine bir su bardağı su. Yaklaşık 25 dakikada pişiyor. Pişmiş halini görüyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir dağılma, bozulma yok. Çok güzel bir şekilde pişiyor. Çok da lezzetli. Ve size sonrasını göstermek istiyorum. İnanılmaz güzel, inanılmaz lezzetli, harika bir sarma. Mutlaka deneyin bence. Deneyenlere afiyet olsun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.